Aa, çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Süper kıyafet.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yelek, vay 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 vay. Masa, oo, oo, güller, oo.
Bunları e, bayanlar misafirim olduğu için hem hediye vermek istedim.
Hanımlara diyorsun. Vay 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 vay, çok güzel. Nasıl geçti, ne yaptın?
Çok güzel geçti Zuhal Hanım.
Heh, her şey tamam.
Yemekleri de başardım, yaptım. Ve lezzetli bir şekilde yaptığıma inanıyorum.
Oo. Derya tattı mı?
Derya tatmadı, Gürbüz tattı.
Ha, Gürbüz tattı.
Çok beğendi.
Ee, o beğendiyse o zaman e, tabii tabii tabii.
Müsaadenizle. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Merhaba. Aa, terlik de konulmuş.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aa bak terlik herkese.
Ben de kırmızıya giymem herhalde bu terlik.
Yok,
Heh.
Şu kırmızı tüylüler sana herhalde Ali.
erkekler için.
Onları giysem aslında güzel olurdu.
Hoş geldiniz. Montunu alayım istiyorsan Ali Bey.
Hoş bulduk. Tabii ki.
Aa sen de çiçek.
Evet.
Rojda da çiçekle geldi.
Merhaba,
Aa o kime acaba?
Merhaba, hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Her yer çiçek oldu. Burada çiçekler şey. Aa hoş geldin Gönül, merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Ali merhaba, ne haber?
Merhabalar Zuhal Hanım. İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Sen geçeceksin herhalde.
Arka, evet o tarafa geçeceğim.
O zaman şöyle müsaade edeyim ben size. Geç, burası biraz dar. Şöyle senin için.
Çok teşekkür ederim.
Sen sığabilecek misin Gönül bugün buraya?
Sarım sarım Zuhal Hanım.
Oraya kim geçecek peki?
Canan Hanım gelecek.
Canan Hanım nerede?
Aa, bir şeylerle uğraşıyordur muhtemelen.
Sizle beraber gelmedi mi?
Bizle beraber geldi.
Canan Hanım kayboldu o zaman.
Geldi mi?
Muhtemelen mutfağa mı koştu acaba?
Hayır, girmedi ki içeri.
Yok. Mutfağa kimse yok.
Canan Hanım girse hepimiz fark ederdik diye düşünüyorum.
Bence kayboldu.
Hep beraber geldik. Aa, nereye kayboldu acaba?
Apartmanda beraber çıkmadınız mı?
O zaman kayboldu değil mi?
Evet.
Acaba üst kata mı çıktı anama?
Üçüncü kat burası, asansör. Bir saniye. Asansörsüz burası üç. Ha.
Oo, bence bir özel giriş yapacak.
Evet Canan Hanım.
Ben geldim, terlik istemiyorum. Benim ayakkabılarım var, var.
Ayakkabıların altına bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin. Bak tertemizler, gördün mü?
Tamam. Ter, evet temizler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ufak bir kaza geçirdim de çorabımı kaçırdım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Hoş geldin Canan.
Merhabalar, hoş buldum.
Seni merak ediyor. İyi, sen nasılsın?
Nasılsınız Zuhal Hanımcığım? Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim.
Rahatsız ettim sizi.
Yok rica ederim. Geçti. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ufak kas.
Çorabım ço- kaçırdım da.
Neyi kaçırdın?
Çizmeyin, çizmenin arasına sıkışmış çorabım.
Otobüsü mü? Ha, çorabı kaçırdın.
Evet.
Görünür bir yerde miydi kaçak?
Evet, şu anda öyle.
Aa, ondan mı geciktin?
Evet, onu tamir etmeye çalışıyorduk.
Önemli değil canım, oturuyoruz masanın altında. Sıkıntı yapmasaydın kendine. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, sizi gördük, daha iyi olduk.
Geçmiş olsun. Ben de arkadaşlara seni soruyordum, beraber gelmediniz mi diye.
Az solistler sonradan çıkar.
Evet. Peki. Ee...
Bu arada hoş geldiniz.
Hı.
Hoş bulduk, çok şıksınız.
Hoş bulduk.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben de söyledim. Çok şık olmuş.
Evet.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Ee,
Şu an
İkidir hem
merhaba.
bir restoranta gelmiş garson karşılar gibi aynı.
çekirdek.
Ne güzel işte.
Gerçi ben esnaf lokantasına geldim diye düşündüm ama.
Tamam.
Aynen öyle. Menüyü görünce biz öyle düşündük.
Oo, fena başladılar.
Esnaf lokantası, evet.
Menüden dem vuruyorlar herhalde. Erken başladılar.
Önce bir yemeği yesin de, önce bir yemeği yiyin,
Erken başladı. Tahminimden daha erken
Bakalım,
ondan sonra yorumlayın.
başladı.
bakalım göreceğiz.
Ben pırlanta dişimle buraya kuru fasulye yemeye geldim.
Lezzetlere bakalım.
Pırlanta dişime taktım, sıkıştırdım.
Ne güzel işte, yöresel bir yemek. Antin kuntin yemek değil, kuru fasulye güzel bir yemek.
Kuru fasulye baş tacı.
Antin kuntin.
Türkiye'mizin, Türkiye'mizin
Çok severim o lafı.
Baş tacı kuru fasulye ama davet
çok güzel bir yemeği olduğu için
Bir şey,
sofrasında olmaz.
ağzının tadına yakışır bir yemek
bir şey soracağım.
Bir
yaptım
Bir de
sakin olsak, bir
ben sana.
kuru fasulye.
teker teker konuşmayı becer.
Yani gelir gelmez şey yapmayın.
Arkadaşlar bir saniye.
Bakın da artık üçüncü günümüz. Ne olur birisi bir şey soruyorsa, birisi bir şey söylüyorsa diğeri dinlesin.
Evet. Tamam.
Böyle olmuyor.
E,
Hem size hem seyircimize saygısızlık oluyor. Yani biri konuşurken diğeri hemen oradan üçüncü kişi atladı. Rabarba oluyor. Hiçbir şey anlamıyoruz.
Ali Beyciğim bir de kuru fasulye istiyor, şeyi, bir de soğan istiyoruz.
Buyurun. Soğan tabii ki getireyim.
Hazırladın mı?
Yok hazırlamadım.
İsteyene getiririm dedi.
İsteyene getiririm ama.
Teşekkür ederim. Çayım hazır mı?
Çayı demleyeceğim. Çorbalarınızı içerken çayınızı koyacağım.
Teşekkür ederim.
Çay makinesi vardı.
Ama bu girişinize çayı koyar mıyım koymaz mıyım şüphedeyim. Şu anda.
E ben istiyorum.
İsterseniz ama ben yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum.
Vallahi çay benim kırmızı çizgim.
Beni ilgilendirmiyor.
Ben çayımı istiyorum.
Ya sizin tutumunuz yanlış.
Ama ben üç, üçüncü gün.
Neden?
Bence. Ya gelir gelmez yok kuru fasulye mi yiyeceğiz?
Ben çayımı istiyorum.
Yok bunu mu yiyeceğiz?
Ay evet ben bunu tartışacağım tabii ki.
Evet ben tamam.
Sen benim soframa kuru fasulye yapmışsın.
Evet kuru fasulye ne getirecektim?
Baş tacı kuru fasulye ama bu bir davet sofrası.
E ne getirecektim?
Daha ağır bir menü bekliyorum.
O zaman sen yaparsın biz yeriz senin davetinde.
E inşallah benim günümde
Ha hadi bakalım.
Bu arada masası çok güzel
yiyeceğiz.
Heh.
Ala, Ali, Ali Fuat Bey'in. Ben çok beğendim. Güller için de teşekkür
Teşekkür ederim.
Sizi evet
ederim.
Ay evet.
söylemedi ama size almış bu gülleri.
Evet.
Sizlere birer tane evime misafir geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok incesiniz.
Ee, size hediye etmek istedim. Ali Bey siz de eşinize götürün diye size de getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle koyuyorum.
Çok incesiniz.
Burası kalabalık yap.
Ben teşekkür ederim.
Peki o zaman ne çorbası içiyorduk?
Çorbalar, e, çorba tavuk paça çorbası yaptım size.
Tavuk paça çorbası yaptı bize.
Hem kış e, soğuklar geldi, e, içimizi ısıtsın diye.
Doğru.
O halde şöyle veriyorum Ali Fuat'cığım.
Ben alıyorum.
Önce terlikler için de teşekkür ederim.
Aa bak hepinize vallahi çok güzel tüylü müylü.
Terlik hazırlamışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.